Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle bir bir yani herhangi bir kat sayısı olmadan yapabileceğiniz kolay iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Öncelikle şöyle bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak lastik yapıyoruz. Bir düz, bir ters. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Şimdi yönümü çevirdim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi iki ilmeğin arasından bir ilmek aldım. Sıradaki yani şişimdeki ilmeği düz olarak ördüm. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane şöyle düz ördüm. İki ilmek arasından ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmek arasından ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmek arasından ilmek aldım. Bir tane düz şöyle ördüm. İki ilmek arasından ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmek arasından ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. Tekrar şöyle iki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. Ve şöyle kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Modelin ön yüzündeyim. Arka yüzüne geldim. Şimdi burada iki iki olan ilmeklerimi ters yönden keserek tek ilmeği düşürüyorum bakın. iki iki tersten şöyle kesiyorum. iki iki tersten keserek tamamlıyorum.
Şöyle ve kenar ilmeğini de örerek sıramı bitiriyorum. Modelin ön yüzüne şöyle geçiyorum. Tekrar ettiğimizde iki ilmek arasından bir ilmek aldım. İlmeği tekrar düz ördüm. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. Şimdi modelimizi bu şekilde yaparak ilerliyoruz. Sizler için şöyle hazırladım. Kamera arkasında çok kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir model. Ee, bu örgüden arkadaşlar battaniye de yapabilirsiniz. Daha kalın şişler ve daha kalın ipler tutarsanız dört beş milim gibi yapılabilir. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.